Arkadaşlar geldik. Şuna bakın. <laughs> Gördüğüm en büyük şelale şu ana kadar. Baksanıza şu büyüklüğe. Buradan da su akıyor. Güzel bir dinlenmeyi hak ettim. Arkadaşlar, evet, hedefimize vardık. Yemek yiyeceğim ve buranın keyfini çıkartacağım. Soğuk su. Güzel bir şey yiyeceğim. Tavuk salatası. Tabii ki çöplerimizi doğada bırakmıyoruz arkadaşlar. Burada tortilla yani lavaşımız var. Bu tarz yürüyüşlerde veya koşu gibi uzun süreli dayanıklılık gerektiren sporlarda karbonhidrat ağırlıklı beslenmek çok önemli. Çünkü vücudunuz uzun süreli aktivitelere çıktığında, sportif aktivitelere çıktığında yağdan çok karbonhidrata ihtiyaç duyuyor. O yüzden bu tarz aktivitelerde daha hızlı yorulmamak için ve daha çok yorulmamak için karbonhidrat kesinlikle yanınızda bulundurmak faydalı yani. En sevdiğim şey arkadaşlar gerçekten uzun bir yürüyüş veya uzun bir koşu sonrasında yemek yemek. Gerçekten ne yerseniz yiyin aşırı lezzetli geliyor var ya, ne yerseniz yiyin. Şu an yani ayıptır söylemesi, kötülemek gibi olmasın ama o kadar iyi bir marka bilmiyorum. Serve tavuk salatası yiyorum ama inanılmaz lezzetli geliyor. Öyle öyle değil. Hemen kendime ufak bir dürüm daha yapacağım. Yani yemek mi çok iyi yoksa ben mi çok açım bilmiyorum ama şu an gerçekten hayatımda aldığım en iyi zevklerden bir tanesini alıyorum. Keşke yanımda ayranım da olsaydı. <laughs> Ama buraya kadar taşıyamazdım. Şimdi sıra tatlıda arkadaşlar. Marka söylemeyeceğim. Sponsor olursanız söylerim belki. 175 takipçi. <laughs> Yok, takipçi de değil. 175 izleyicimle beraber marka değerimizi arttırabiliriz. <laughs> Şimdi şelaleden biraz su içeceğiz arkadaşlar. İçtiğim en güzel su. Abartmıyorum. İçtiğim en güzel su gerçekten. Şimdi dönüş yoluna geçiyorum arkadaşlar. Güneş batmadan kamp atacak bir yer bulmam lazım. Kamp yeri bulduğumda görüşürüz. O zamana kadar video çekmeyeceğim. Hızlı olmam gerekiyor güneşi kaçırmamam lazım.